Şimdi ben önce bir sonda belki unuturum bir cümle söyleyeyim. Rusya'yı gündeme almalarının nedeni benim modelimi Rusların hayatına geçirmesidir. Yani zımnen Türk milletine bak işte Haydar Hoca'nın modeli bile onları kurtaramadı mesajını güya vatandaşlara vermek istiyorlar. Ama bunlar çok cahil. Ya Rusya petrolünden 10 milyar dolar zarar etse, bir yıldaki etmesi mümkün değil. 10 milyar dolar zarar etse. Ya Rusya'nın korkunç yeraltı kaynakları var. Manyak mısın sen ya? Sonra bu çıkan yalanların bir tanesi dünya basınında yok. Bunun doğalgazı var. En mühimi yani Rusya'nın elmas madeninden elde ettiği geliri Türkiye 10 senede bütün bütçesiyle elde edemez. Atmıyorum ben. Müthiş yeraltı kaynakları var. Dünya bütün kömürünü buradan alıyor. Türkiye bile buradan alıyor. Bakırını buradan alıyor. Doğalgazını buradan alıyor. Petrolünü buradan alıyor. Kar etmiş, zarar etmiş. Diyelim kardan zarar etti petrolden 10 milyar dolar. Ama diğer taraftan yüzlerce milyar dolar girdisi var. Sen kimi kandırıyorsun? Yani bu tip propagandalarla güya benim modelimi kapatmak istiyorlar. Ama tsunami gibi bizim sistemimiz dünyayı kuşattı. Bunları da boğacaktır. Bunun inkarı asla mümkün değildir. Benim sistemim Allah'ın izniyle bugüne kadar Türkiye'de uygulanmış olsaydı, şu anda Türk milletinin bir eli yağda, bir eli balda olurdu. Adamlar kendileri itiraf ediyorlar. Haydar Hoca bizi bu noktaya getirdi. Ama Allah'ları var. Her konuda bana danıştılar. Her konuda adamlarını gönderdiler, istişare ettiler. Karşılıklı müzakere ettik. Bütün konu başlıklarını tek tek değerlendirdik. Ve sonra hakikaten mükemmel kadroları var. Yani bizde olduğu gibi salla parti değil. Mesela İktisat İlim Adamları Komisyonu'nun başkanı Vladimir Lisitskin'dir. Ya benimle hiç görüşmediyse 20 defa görüşmüştür. En az 20 defa görüşmüştür. En ince teferruatına kadar sordu, cevap aldı. Gittiler bunu kendi meclislerinde tartıştılar, ettiler. Tekrar bana geldiler. Yani böyle körü körüne bir uygulama, bir anlama, bir şey yok. Şimdi adam kalkmış, Rusya geri gitti, batıyor. Ne diyorsun sen be, terbiyesizlik etme. Yalan konuşuyorsun.
Ben bütün servetimi koyuyorum. Rusya bugün dünyanın lideri olmuştur. Niye bunu söylemiyorsun? Ha korkuyorsun ki millet bunu kavrayacak. Millet de bunu biliyor. Yani sanki Rusya'nın geldiği noktayı millet görmüyor. Görüyor. Bu bir nasip meselesi. Yani bunu böyle görmek lazım.